Bismillahirrahmanirrahim. Boş vakit geçirmeme ile ilgili ayet meallerini arz etmek istiyorum. Müdessir suresi kırk beşinci ayet. Boş şeye dalanlarla birlikte biz de dünyanın aldatıcı zevklerine dalar giderdik. Furkan suresi yetmiş ikinci ayet. O has kullar yalancı şahitlik etmezler. Boş bir söz ve davranışa rastladıklarında ise yüz çevirip vakar içinde oradan geçip giderler. Kasas suresi elli beşinci ayet. Onlar boş ve çirkin bir söz duydukları zaman ondan yüz çevirirler ve bu sözleri sarf edenlere bizim amellerimiz bize, sizin yaptıklarınız da size. Biz sizin için de ancak iyilik ve selamet dileriz ama biz kendini bilmez cahillerle düşüp kalkmak da istemiyoruz derler. Vakıa suresi yirmi beşinci ayet. Orada ne bir boş, manasız laf işitirler ne de günaha sokacak bir söz. Müdessir suresi kırk beşinci ayet. Boş şeylere dalanlarla birlikte biz de dünyanın aldatıcı zevklerine dalar giderdik. İnşirah suresi yedinci ayet. O halde mühim bir işi bitirdiğinde hemen başka bir mühim işe sarıl. Azim olan Allah doğru söyledi.